Ama saçma sapan Oğlum işte. Bir dur. Hocam şimdi puanı iyi. Her üniversite, her şehir oluyor ama endişeliyiz ailesi olarak. Yani nasıl olacak? Çok basit. Önce çocuğunuzu simülatöre sokacağız. Daha sonra istediğimiz verileri girip zamanı bir yıl ileri alacağız. Tamam o zaman şimdi biz Kütahya'dayız. Bir İstanbul'a gitsin bakalım. İstanbul'da okusun. Zaman ileri attın. Moruk sinyal çakıyorsun. Neye sinyal çakıyorsun oğlum? Kadıköy sahilde içecekler hani para topluyor. 1 lira 50 kuruş. Modern dilencilik. He, hocam bir Ankara'ya gönder bakalım Ankara'da ne olacak? Niye gelmedi? Gözaltına alınmış. Sen İzmir'e gönder İzmir bakalım. Oo hocam. Aman yobazcığım selamlar. Bu arada sizi kız arkadaşımla tanıştırayım. Selam herkese. Şimdi, sulu bir şey de adı hatırlamıyorum. Hocam hem bizim oğlanı hem yanındaki meme ucunu bir geri gönderir misin? Bir de Kıbrıs deneyelim milyonluk, kafalar kimyonlu hatını bol buldum, ağzıma osturdu iyi rapçi olmuş. Ne rapçisi hocam, yürüyen bahis sitesi olmuş çocuk. Sen yaz kütahya da bizim yanımızda okusun. Selamun aleyküm. Aleyküm selam, ha şöyle oğlum bak ne güzel işte. Kafayı al. Ne oldu? Niye öldü bizim olan? Toz kıvamındaki her şeyi burnuna çekmiş. Kanında leblebi tozu bile var. Nasıl yaptı ya? Gözümüzün önünde biz haberimiz oldu Demek ki ya. olay neymiş? Şehirle bir alakası yokmuş. Yapan her yerde yapar. Tamam Mahmut Hoca aldık mesajı. Eğitimciyim ben. Tüccar değilim.